Ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. SonatBey kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber böyle oyun oyuncak oynayacağız. Ee, oyunun adı Total Futbol. Ben bunu eskiden çok oynuyordum. Çok seviyordum. Arkadaşlar elli abone olduk. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar elli abone olduk. Yani şu an bu videoyu çekerken elli iki aboneyim. elli iki abone olmuştum. Hepinize çok teşekkür ederim. Ee, kanalım şimdi hedefimiz yüz abone. yüz, yüz, yüz abone özel de bir videoda üç kere oynayacağız. Kısayım sesini. Arkadaşlar e, bazılarımız bir tane hani bir tane e, Ronaldo mu? Evet, Ronaldo galiba. Ronaldo editi yaparken herkes bana çalmışsın, şablon mablon demişsiniz. İşte hiç yalan. Bir milyon kere gördük. Herkes bu editi yapıyor. CapCut'tan herkes bu editi yapıyor. Ee, bütün milyarlarca editçiler veya ve, ya da başka insanlar, YouTuber'lar yani bu editi yapıyor. Yani tek yani birisi eğer yani çalsaydım altta mesela ee, ne üf, bilmem ne ile yeşil ekran böyle yazılırdı. Ben işte böyle oluyor yani, böyle olmak zor yani çalmadım editi arkadaşlar. Immobile Icardi editinde, Icardi editinde de yani çok kötü şeyler yaptı. Şimdi geçelim oyunumuza. Şimdi ne ne ara? Şimdi başlayalım. Azıcık sesi açayım mı? Ay çok az. Sesi arkadaşlar böyle Total Futbol oynamayı e, biliyoruz, bilmiyoruz. Ya da biliyor musunuz ya da bilmiyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar elli abone olduk ya. Çok teşekkür, teşekkür ederim. Ve işte kolyem. Ve geçelim. Şurayı geçelim. Ne oluyor? E, Total Futbol'a hoş geldin. Dünya futbolumuz. Hadi başlayalım. Öncelikle tercih ettiğim kontrol tuşunu dört butonlu. Şut yapar. Ben dört buton yapacağım arkadaşlar. on iki beş. Arkadaşlar hangisini alalım? Ben benden şey geçiyor ya. Mbappe. Mbappe golünü de attı arkadaşlar. Güzel. Şimdi dribbling yapacağız. Öf.
Koş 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 koş. Abi ya. Koş koş koş. Total futbolun şeyleri çok güzel. Azıcık kasıyor oyun. Ee, tamam yaptık driblingi. Tamam. Arkadaşlar e, çok çok güzel. E, böyle tuşları falan güzel. Güzel yapmışlar adamlar. Şimdi pasa geçelim. Arkadaşlar sarmayacak. Ben hemen durdurup geliyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane maç yapacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ar tamam tamam biliyorum biliyorum. Şimdi maçımıza başlayalım. Kovacic. Verdi pasını Bernardo Silva. Haaland. Haaland gidiyor. Haaland'dan uzaklardan bir şut olmadı.
Sized up the shot. The goalkeeper keeps the ball out.
Phil Foden geliyor. Dışarıya attı. Ay ne dışarıya attı?
The ball has gone out for a throw.
Ay. Chelsea Gvardiol verdi pasını. Ver. Phil Foden. Foden. Foden.
Curling effort.
Gol gol.
A goal-scoring effort from inside the box.
İşte bu ya. Plase şut çok güzel çektik arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane edit de gelecek. Bir tane daha. Arkadaşlar ben ım, Türkiye editi ya da Neymar, ilk önce Türkiye mi yapayım, Neymar mı? Yorumlara bakmayacağım. Tamam, Türkiye yapacağım. Türkiye editi yapacağım ama arkadaşlar lütfen şey yapmayın. Linçlemeyin. Mesela herkes çalmış bunu işte diye.
Shot from a long way out.
Ben de sizin e, kanalınız olsa sizi yorumlarda seni linçlesem hoşuna gider mi? Benim hoş işte hoşuna gitmez senin.
Goalkeeper takes the goal kick long.
Benim de hoşuma gitmiyor. Arkadaşlar lütfen böyle yapmayın. Ben küfür etmiyorum. Güzelce oynuyoruz. Ve başlarken Rodri'den bir vuruş ve gol.
Deserved that goal for the build-up play.
Kim attı? Rodri attı. Abi çok güzel oynuyoruz ya. Aa, tabi, tabi amatör ya o yüzden. Kolomo Paris Paris Saint-Germain değil miydi ya? Neyse. Ve ba tamam Rodri aldık. Kovacic. Kovacic aradan gönderdi Haaland. Haaland ve gol.
Took the nice shot to beat the goalkeeper.
Mamma, mamma mia, mamma, mamma mia, mamma, mamma, mamma. Of, abi ya sarmıyor. Ben oynayıp geliyorum. Ve arkadaşlar şimdi geçtik arkadaşlar, çok basit amatörlük. Şimdi takımımızın ismi ne olsun?
Ya bir şeyler yazalım işte ya. A, F, K, B, D, D, C, C, G, G, S. Böyle böyle bir şeyler yazdım. Ön, ay yok, önerilene basmayacağım. Özel karakter içeriği mi? Önerilen ne? Tamam, onayla o. Şimdi tasarımlarımızı yapalım. Arkadaşlar geçebilirsiniz bunu. Ya sarmıyor ya. Öf. Tamam, özelleştireceğim ben. Kalıp. Kalıbımız Atalanta olsun. Yok ya bu. Yok yok. Başında kraliyet tacı olan bir şey. Tamam ya böyle. Tamam böyleyiz. Şimdi desen yok. Gerek yok. Onayla onayla. Hadi evet böyle. Timber. Tim. Tim. Neyse. Arkadaşlar edit videosu da gelecek Türkiye'de bu sefer. Yani öf ya. Hiç sarmadı. altı dakika ne ara oldu ya. Neyse. Bakalım bir tane oyuncucuk oynay... Ay. Bir tane oyuncu arayacağım. Almanya. Ya tamam, dandik bir oyuncu. Kaleci. Neuer mi? Kobel mi? Ay. Orte Ortega. Tamam güzel. We Ortega aldık. Takıma bakalım. Ee ne? Arda Arda Güler duruyor. Hemen şuraya koyalım. Ardacık duruyor. S L K ne? Buraya koyalım. Kiralanmış oyuncucuk yok ya. Neyse. Ee, nasıl geçeceğiz? Heh, şuradan. Tamam ya, takım böyle işte. Hemen bir maççık yapalım. Kariyer maçı yapmayalım. Canlı arena yapalım. Hadi bak artık ya. Tekli arena yapalım. Şimdi maçımıza başlayalım. Hadi bakalım. Hadi bir tane, iki tane maç yapıp çıkalım ya. Silvan kırk altı sekiz oy mu? Ne bu ne ya? Neyse arkadaşlar, e, kafa topunda yirmi level olunca beyaz buz karakteri teklif veriyor böyle beyaz buz. Şimdi maçımıza başlayalım. Abi ya kolyem çok güzel, gece parlıyor. Şimdi başlayalım. Pıt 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 pıt. Tamam hadi ya. Üf. Arkadaşlar bu böyle nasıl karakter var diyeceksiniz. Yalan söylemiyorum, azıcık oynadım kendim. Çünkü böyle çok kötü karakterlerle olmuyor. Azıcık böyle yapalım. Şimdi maçımıza başladık. Birisi Lucas Vazquez bıraktı. Almiron. Almiron'a bıraktı. Lozano. Lozano.
Götze. Gö- aldık. Almiron. Almiron da bıraktı. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe.
Shot with finish. No trouble for the keeper there.
Kovac.
He collects the ball.
Kovac diye birisi. Bir kaleci. Arkamda televizyonu var. Benim odam.
The keeper goes long downfield.
Hadi pas verdik ve Reinders. Rein. Adamda Griezmann var. Pres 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 aldık. Bıraktık. Lozano. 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 Lozano'dan bir şut ve nasıl olmadı ya, neyse ya. Öf hadi. Allah M S çıktı.
Cleared down the field by the keeper.
Pas aldık. Okey. Reinders. Neyse. Birisi işte. Pres pres pres. Ya uf. Tan Malatya pas. Ay Hazard hadi. Verdik. Adli. Ay Reinders. Reinders. Sokuldu içeriye Mbappe. Mbappe çok süratli. Mbappe.
Gave the shot plenty of force and found the goal.
Mbappe. Gol. Gol. Mbappe. Çok iyi sarıyor. Total futbol. Ve golle başladık devreye.
The fans couldn't have asked for a better start.
Hemen dev pres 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 abi pres. Heh. Hazard. Hazard gidiyor. Ara pas müthiş. Pulisic.
Close to the touchline.
Pulisic. Pulisic ve gol!
Put some bend on the shot.
Pulisic. Pulisic'ten harika bir plase. Çok iyi bir oyun oynadık. Total futbol. Zaten çok iyi ya. Aldık. Bir tane daha plase. Ay, bir tane daha gol istiyorum. Mbappe. Direkt. Direkt ya üf. Direkt ya. Neyse. Korner.
The goalkeeper takes the goal kick long.
Bak arkadaşlar gördünüz mü?
On the ball centrally. He's almost twenty.
Gol.
The powerful shot found the net.
Gol. <laughs> Abi çok güzel oynuyorum ya. Kaç kaç acaba? Öf hadi. Çok güzel bir gol arkadaşlar, yani kısacası tanıtım yaptım. Yani böyle oyun seviyorsanız, yani bu oyunu yüklemek istiyorsanız hem ücretsiz hem de Hazard. Hazard. Hazard verdi pasını Pulisic. Pulisic. Pulisic'ten bir tane plase dene deneyecek ama ne zaman?
Şimdi Pulisic.
A curling effort.
Az farkla dışarı. Abi güzel sarıyorum.
Keeper goes long downfield.
Çok güzel goller attım ya. Nefis goller atıyorum. Verdik Lozano. Lozano. Götze aldı. Ve pres. Pres pres pres. Öf hadi. Pres pres pres. Lucas Vazquez. Bıraktı Lozano.
Strong challenge.
Lozano da bıraktı Mbappe.
And a shot that through. No trouble for the keeper there.
Gobat.
He collects the ball.
Arkadaşlar. Neyse bitsin. Devre arası bitti. Ve arkadaşlar maçımız bitti. Yani adam çıktı. Öf, çıktı adam. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir şey, bir şey göstereceğim arkadaşlar. Aa dur bir tane oyuncu bakalım. Top kontrolü. Tamam hadi. Hollanda. Defans mı? Kim ki? E bende var. İngiltere'den bir bakalım. Bakalım. Defans. Son ne ya? Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir şey göstereceğim arkadaşlar size. Bakın Nintendo'da oynayacağız. Öbür yıl. Burada Nintendo var gördüğünüz gibi. Kanala abone olmayı unutmayın. E, edit videosu gelecek. Hoşçakalın ve bay bay.